Bugün sadece zırhımı ve küpelerimi değil, biri canımı istese bile onu verirdim.
Hayır baba. Ne olursa olsun buna izin vermeyeceğim.
Kenara çekil hemen. Bırak da görevimi layıkıyla yerine getireyim. Belki de bir arabacının oğlu olduğumu kanıtlamanın tek yolu Kral Surya'nın yanına gitmektir. Böylece görevimi tamamlamış olacağım.
Ama baba, Kral Surya şimdi nerede ki? Onu görmeden ona nasıl soru soracaksın sen?
Kral Surya gelecek ve onun anlattıklarını daha iyi dinleyeceğim. Çünkü pişmanlığı ve vicdan azabı onun sözlerine eklenecek.
Ben bile pişmanlığın üstesinden geldim. Çünkü seni hiçbir zaman tam anlayamadım baba. Ama kendine bu haksızlığı yapmana izin vermeyeceğim. Bu adaletsizliği önleyebilecek tek bir kişi var. Evet. Vasudev! Vasudev! Vasudev!
Sen bir düşman askerisin. Burada ne işin var? Seni öldüreceğim. Hemen gel buraya.
Sakin ol Bhim.
Savaş henüz başlamadı ki. Sen kimin dost, kimin düşman olduğunu henüz bilmiyorsun. Benimle gel Virisha sen.
Bir şeyler yap Vasudev. Babam şu an...
Her şeyi biliyorum çocuğum. Birkaç dakika önce Kral Indra benimle buluştu.
Ne? Yine de bunun olmasına izin verdin. Neden?
Evet. Demek ki o adam Kral Indra'nın kendisiydi.
Hayır. O bir yabancı değildi. Sadece bir babaydı o. Bu yüzden bir baba olmasına rağmen şeytanların bile yapmayacağı bir şey yapmayı arzuluyor. Ama sen bir şey yap Vasudev. Kral Indra babamdan zırhını ve küpelerini isteyecek. Lütfen ona engel ol, bir şeyler yap. Onu korumalısın. Lütfen Arjun. Yoksa senin kardeşin... O senin en şiddetli ve en değerli rakibin. Zırhını kaparak onu yenmek mi istiyorsun? Ama seninle konuşmanın bir anlamı yok. Bütün bunlardan sen sorumlusun. Kral Indra'nın senin baban olduğunu nasıl da unutmuş olabilirim ki? Eminim bunu yapmasını ondan sen istedin. Böylece onu bir düelloda yenebilirsin. Zafer senin olur.
Sözlerine dikkat et. Şu anda kime saygısızlık ettiğinin farkında değilsin. Ama seni affediyorum. Evet. Çünkü kapımıza geldin. Aksi takdirde bu cüretini hayatınla ödemek zorunda kalırdın.
Şunu sakın unutma. Ben Kuruların aksine hileye asla inanmam. Asla böyle aşağılık bir strateji uygulamam.
Eğer bir oğul babasının serveti üzerinde hak sahibi ise, o zaman babasının yanlışlarının sonuçlarına da katlanmak zorundadır. Anladın mı? Savaşçı Arjun.
Bu hiç uygun değil efendim. Kral Indra bunu yapmamalıydı. Hemen gidip onu durdurmam gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.